Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Düşük bütçeli Klan Savaş Ligi'nin beşinci günü saldırılarını yapacağız. Klasik Ejder Yıldırım saldırıları. Bıktık mı bıkmadık. Devam ediyoruz. Üsteliyoruz. Üstesinden geleceğine inanıyoruz. beşinci gündeyiz arkadaşlar. Bugün La Casa de Papel. Şöyle gösterelim. Klan ligimizin, düşük bütçeli klan ligimizin birinci sırasında yer alan klana karşı kafa tutuyoruz arkadaşlar. Şu anda dokuz saldırı kullandım. yirmi altı yıldız aldım. Rakip yedi saldırıda yirmi bir yıldız aldı. Rakip full aktifse şansımız yok. Ciddi söylüyorum, şansımız yok. İlk iki birinci köye saldırmamışlar. Biri muhtemelen üçleyecekler. Çünkü belediye bina farkı var. iki ve üçü üçlemişler. yedi, sekiz, on, on bir, on üçü üçlemişler. Biz de komple aşağıdan. Bu sefer en aşağıdan başladım arkadaşlar. Ticari zekama dayanarak iki ile ikiyi toplayamadığım halde en aşağıdan saldırı haklarımı kullandım. Bir tane dokuzda faili var. yüzde doksanda kaldık. Aşağıdan yukarı doğru üçlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıradaki köydeyiz. altı, altı, beş, dördü üçleyeceğiz. En üst üç sırayı bırakacağız. Heyecan aramayacağız. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar şuralardan herhangi bir yerden bir abone olun. Videoyu da bir çift tıklayın abi. Bir beğenimiz artsın. Tamam mı? Bir beğenimiz artsın. Daha iyi yerlere gelelim. Daha da yükselelim. Daha da güzel köylerimiz olsun falan. Kendimi şöyle ortaya alayım. O tarafa bakıyorum. Kamera tam şurada arkadaşlar. Kamera tam şurada. Ben bu tarafa kendi görüntüme bakıyorum. Çok garip oluyor. O yüzden kendimi ortaya aldım. Sen abone oldun mu? Olduysan videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce umarım bu video kaydı da bitmez. Şuradan şuna biraz basalım. Altın, elmas falan fişman hep birikmiş arkadaşlar. Belediye binasının vermiş olduğu son seviyeye kadar ulaştırdık. Şu kalemi bırakacağım. Elimle basmaya devam edeceğim. Çünkü çok hızlı bir şekilde skinlerimize, skill mi, skin mi, ne, neyse artık bunlara bir güç verelim, bir yol verelim. Evet, sonuna da dayandık. on beşinci seviye oldu. Yok, on dördüncü seviye oldu. Şuradan görünmezliğin yanına da aynamızı bırakalım. Şimdi ne saldırısı yapacağız? Ejder balon. Balon yok pardon. Çok özür dilerim. Afola. Ejder yıldırım. Şimdi klan kalemizi almadık. Abi hep aksilikler üst üste geliyor ya. Bugünü yenersek arkadaşlar, eğer ki bugünü yenersek birinci sıraya yerleşeceğiz diye ümit ediyorum. Şimdi kırk beşe kırk beş, tamam. Heyecandan da ne yapacağımızı bilemiyoruz çünkü <coughs> final saldırısı gibi bir şey. Saldırı dedim, final günü gibi bir şey. Bugünü yendik, yendik, yenildik. Zaten ikinci sırada biz her şeyi tamamladık. Lan dedim ki şunları basmayı unutma Mustafa. bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Hep de onlara basmayı unuttum ya. bir, iki, üç. Tamam mı? Tamam. Devam mı? Devam. Şuradan hemen kiral, kireliçe, tamam mı? Şuradan da bütün ejder yağlarımızı spamladık. Hop. Şu girişe bir öfkelendirme atalım. Sanki içimden bir ses diyor ki Mustafa sen burayı üçleyemezsin. Şurada bir özellik patlattık. Zeppelin'imizi içeri aldık. Tamam, inşallah video kaydı da bitmezse. Hop şurayı kafaya da bir kartal topunu da aldık. İkiz yaylarını da alalım abi. İkiz yayları. Cehennemler çoklu da bize pek sanki şey yaratmayacaklarmış gibi. Çok tok girdik arkadaşlar. İçeride hop şuradan kralın özelliğini bastım. Sıkıntı yok. Onu da aldık. Onu da aldık. Öbürünü de verdik derken burası üçlendi arkadaşlar. Temiz bir şekilde. Görüyorsunuz köyü basmaya, fullemeye, hiçbir şey yapmamıza hiçbir şekilde gerek yok. Neden? Çünkü bir iksire bakıyor abi. Hepsi bir iksire bakıyor. Bir kahraman güçlendirme basacaksın. Bir ne bileyim ordu güçlendirme basacaksın. Devam. Çatara patara. Belediye binasının aynısı olduğu zaman on üçe on üç, on dörde on dört tertemiz üçlüyorsun. Önemli olan bina, bina seviyesi. Bu gibi şeylere önem gösterirseniz arkadaşlar bu şekilde bakın üç yıldızı sizler de görebilirsiniz. Belediye on altıda on altıya düzen önemli arkadaşlar. on altıdan on altıya saldırırsanız düzeninizin çok iyi olması önemli. Orada, oralarda artık düzen istiyor. Düzene göre hareket edebiliyoruz. Buradaki saldırı hakkım da bitti. Ben bir sonraki köyüme geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Bunda da hemen şöyle beşe bir gözcülük yapalım. Tıkladığı yere bakın abi, tablet iyice kafayı yedi. Şimdi beşin içinden geçme ihtimalimiz var mı? Ona bakıyorum. Var. Neden olmasın? Şöyle bakalım, kraliçede dev ok varmış. Şuradan hemen saldır diyelim. Abi yine unuttum ya. La, heh, burada var. Şu kahraman güçlendirme kısmını abi hep unutuyorum. bir, iki, üç tane atmışız, iyi bari. Şuraya da bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam mı? Kraliçeyi tam şuradan bırakacağım. Hop, bir özellik patlatacağız abi. Temiz. Şuradan da kralı bıraktık. Şuradan ejderhalarımızı spamlayacağız. Korucu, şampiyon. Girişe bir öfke. Şuradan da bir adet Zeppelin. Zeppelinius Prime. Zeppelinius Prime'ı spamladık. Şurada bir özellik patlattık abi. Tamam mı? Binanın tepesine bir adet şey atıyoruz. Öfkelendirme. Orayı aldık. Güzel.
Sonra son bir kaya saçar varmış. O kaya saçar inerse aşağıda tekli var abi. O tekli var ya. Şampiyona kilitlenmemesi lazım. Şampiyonun bir özelliğine bastım. O iki ejder orayı alır. O tekliyi de alırız. Şu alt kısımdaki tekliyi de aldık sayalım. Tamam mı? Abi tertemiz üçlük. Tertemiz bak. Tereyağından kılı çektik ya. Nasıl geldi? Diş diye geldi. Aynı öyle abi bak görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. Bu şekilde çok güzel bir üçlük alabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sizler de boştan yere belediye on üçte on dörtte falan takılmayın. on beşte takılmayın. Direkt bina odaklı gidin. Ağır savunmalarınızı basacaksanız basın. Ağır savunmalar önemli. X yayı, kartal topu falan fişmanlar, onlar önemli. Ama tabi buradaki yıldız da arkadaşlar iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on olacağız. Tamam mı? Bu rakip de şimdiden sonra bu şekilde eğer biterse yedi saldırı hakkını ki kullanmazlar. on beşte on beş kullanma ihtimalleri çok yüksek. Eğer on beşte on beş kullanmayıp beni eğer geçemezlerse ki geçemezler, geçerler. Geçemezlerse ki biz arkadaşlar burada artı on yıldızla her türlü üstüne çıkma ihtimalimiz var. iki yüz on, on yedi olur. on üç, on altı. Lan adamlar bir şey aldım hemen geçiyor zaten. Bakalım arkadaşlar, hayırlısı diyelim. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ticari zekam var dedim. Matematik zekam yok maalesef. Buradaki saldırı haklarımızı kullandık. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Final saldırımızı da yapıyorum. Bu videoyu sonlandırıyorum. Geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, final saldırımız için birinci hesabımıza geçiş yaptık. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz arkadaşlar artık. Şimdi ikinci sırayı üçlesek mi? Direkt yıldıza mı gitsek? Buralar her türlü üçlenir arkadaşlar. Heyecan aramamıza gerek var mı diye düşünüyorum. Arayalım mı heyecan? Arayalım abi ya. Sizler için var ya hepsini yaparım. Siz yeter ki abone olun. Buralar üçlenir abi. Hiç taktiğe de gerek yok. Sizin için taktik de yapmıyorum. Direkt zaten üçlenecek. Şu bakın arkadaşlar, bir inşaatçı kulübelerin yanında şeyler var ya. Hava savunmaları. Oraları çok hızlı bir şekilde halletmeniz gerekiyor. Eğer ağırdan satarsanız inşaatçı bir tane çekiciyle oranın canını bir tık bile doldursa o sizin için zarardır. Bilginiz olsun. Bu bilgilendirmeyi de yaptım.
Hop, şurada bir özellik patlatacağım. Ejderhalarımız daha fazla şey olmasın. Şu binanın tepesine de bir adet öfkelendirme atıyorum. Binayı alacağız. Temiz. O kısımlarda temizleriz diye düşünüyorum. Bakalım. Abi ne oldu? Yattık mı? Şuraya bir adet dondurma atacağım. O iki şey bizim canımızı sıkacak. Keşke tekliyle şeyi kapatsaydık. Rakip tamamen havaya odaklı yapmış abi. Ama fark eder mi? Fark etmez abi bize. Her şey havada abi. Her şey havada adamın ya. Lan böyle bir şey olabilir mi? Sen bu kadar mı korkaksın ya? Kral kendi özelliğine bastı. Dev eldiven yardımıyla orayı parça pincik ediyor. Bir tane X sayı ve bir tane çoklumuz kaldı. üç, altı, dokuz, on işte biraz ejderimiz kaldı. Dediğim gibi matematikte iyi değilim. Adam her şeyi havaya vermiş. İskeletleri gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi havada. Lan kralla kraliçeyi de çıkarsaydın havaya keşke ama onlar çıkmıyor ki. Tertemiz bir üçlük abi. Bakın. Yani bu şekilde arkadaşlar, hani belediye binası eşse çok kolay bir şekilde üçleyebiliyorsunuz. otuz beş yıldızla bugünü tamamlıyoruz. Bakalım son iki yüz on yıldız, rakip iki yüz on üç yıldız. Bakalım sonucu altıncı günde sizlerle birlikte bir sonraki videoda paylaşacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar varsa hani şuralardan bir yerlerden, hani nereden bilmiyorum, abone ol butonunu bulun. Herhangi bir yerden bir abone olun. Şu videoyu da bir like atın abi, temizinden bir yükselelim. Bir şey olsun. İlerleyelim. Kendimize gelelim. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Clash of Clans videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.